Bir şey toplanmaz. Tam olarak adlandıramasanız bile fark ettiniz. Bazı kadınların tepki gösterme şekli, çocukça fikirlere yapıştıkları, dünyanın sorunlarını tam anlamıyla çözmelerini bekleme biçimleri hakkında bir şey var. Ve eğer oyunlarından, manipülasyonlarından, sorumluluk alamamalarından kişisel olarak muzdaripseniz, olgunluğun bir aşama olmadığını biliyorsunuz. Bu zihinsel bir hapishane. Ve bunun bir saldırı olduğunu düşünmeden önce dikkatlice dinleyin, bu onlarla ilgili değil, anlamakla ilgili. Çünkü olgunluk bir heves değildir. Bu bir savunma mekanizması. Bu, ruhun en karanlık köşesine gömülen derin oturmuş bir korkunun, Carl Jung ve diğer analistlerin kadınsı arketipleri deşifre etmeye çalıştıkları korkusunun sonucu. Kız, prenses, karısı, büyücü, hepsi kendi trampetinde sıkışmış bir zihnin ifadeleridir. Soru şu ki, neden bazıları asla kaçmayı başaramaz? Şunu düşünün, dünya bize kadınlar fikrini saf varlıklar olarak satıyor, hassas, duygusal olarak yükseltiyor. Ama gerçek şu ki, kadın ruhu tıpkı erkek ruhu gibi gölgelerle dolu. Tek fark bu gölgelerin tatlılık, kırılganlık ve masum oyun olarak gizlenmesidir. Kaç kez yetişkin bir kadının 5 yaşındaki bir öfke nöbeti attığını gördünüz? Kaç kez işler yoluna gitmediğinde suçun her zaman başka birine düştüğünü fark ettiniz? Baba, erkek arkadaş, toplum, kader, her şeyden başka bir şey. Bu olgunlaşmamışlığın ilk belirtisidir, sorumluluk alamama ve Jung'un arketipleri teorisine girdiği yer burası. Ona göre kadın ruhunun bir kadını masumiyetten bilgeliğe götürmesi gereken fazlar, olgunlaşma aşamaları vardır. Ancak süreç bu aşamalardan birinde durduğunda, bir kadın ilerlemeyi reddettiğinde olgunluk devralır. İşte burada yetişkin olarak gizlenmiş ebedi kızları buluyoruz. Kız arketipi en belirgindir. Büyümeyi reddeden, hala birinin onunla ilgilenmesini, onu korumasını, onu şımartmasını bekleyen kadın. Kırılganlığını bir silah olarak kullanan, tartışmak yerine ağlayan, müzakere yerine manipüle eden kişi. Dünyanın ona hiçbir şey borçlu olmadığını asla kabul etmeyen o ve en korkutucu olanı biliyor musun? Bu arketip toplum tarafından güçlendirilmiştir. Onlara hassas olmanın uygun olduğu, onları kurtaracak birini aramanın iyi olduğu söylendi. Ve böylece gerçeklik vurduğunda ne yapacağını bilmiyorlar. Ama başka, daha tehlikeli bir seviye var: prenses. Burada artık sadece kırılganlık ile ilgili değil, yetkiyle ilgili. Her şeyi çaba olmadan hak ettiğine inanan, sevgi, başarı ve mutluluğu düşünen kadın, gümüş bir tabakta ona verilme. Hayat beklentilerini karşılamadığında öfkeli olan, evrenin merkezi olmadığını fark ettiğinde aldatılmış hisseden. Burada olgunluk daha agresif, daha egosentrik bir form alır. Çünkü prenses sadece büyümeyi reddetmekle kalmaz. Aynı zamanda dünyanın önünde diz çökmesini de ister. Ve sonra büyücü var. Burada olgunluk iktidara dönüşür. Bu, kendi güvensizliğiyle yüzleşmekten kaçınmak için baştan çıkarma, manipülasyon ve kaos kullanan insanların zihinleriyle oynamayı öğrenen kadının arketipidir. Aşk ama kontrol aramayan, başkalarını webde sıkışmış görmekten hoşlanan kişi.
Bu en tehlikeli olgunluk çünkü artık sadece bir savunma mekanizması değil. Bu bir silah. Kendi güvensizleriyle yüzleşmekten kaçınmak için baştan çıkarma, manipülasyon ve kaos kullanan zihinler, sevgi aramayan ama kontrolü webde sıkışıp kalmış başkalarını görmekten hoşlanan. Bu en tehlikeli olgunluk çünkü artık sadece bir savunma mekanizması değil. Bu bir silah. Ama tüm bunların en ilginç yanı söylenmeyen şey. Kadın olgunluğu sadece bireysel bir sorun değildir. Çok daha büyük bir şeyin belirtisi. Kadınları yüzyıllardır bebekleşen, onlara kırılganlığın bir avantaj olduğunu, histerinin kabul edilebilir olduğunu, dramanın normal olduğunu öğreten bir toplumun sonucudur. Ve aynı zamanda bu bir tuzak çünkü bir kadın olgunlaşmamışlığına yapıştığında kendini bağımlılığa, onu kurtaracak birisinin sonsuz bir arayışına kınıyor. Ama burada kilit soru: döngüyü bozmayı başaranlara ne oluyor? Gölgeleriyle yüzleşmeye, oyun oynamayı bırakmaya, hayatlarının sahipliğini almaya cesaret edenler? Meraklı bir şey olur, dünya onları cezalandırır. Toplum olgun, bağımsız, kendini tanıyan bir kadına alışkın değildir. Soğuk olduğunu, sert olduğunu, kadınlığını kaybettiğini söyledi. Çünkü kadın olgunluğu bir tehdit. Kurtarılması gerekmeyen bir kadın, kontrol edilemeyen bir kadındır. İşte acımasız gerçek: olgunluk rahat, kolay, sosyal olarak kabul edildi. Ama aynı zamanda bir hapishane. Tek çıkış yolu korkuyla yüzleşmek, oyunları geride bırakmak, artık hizmet etmeyen arketipleri terk etmektir. Ve işte gerçekten önemli olan soru geliyor: olgunlaşmamışlık ne ölçüde bir seçim ve kaç tanesi gerçekten büyümenin bedelini ödemeye istekli? Çünkü özünde sadece iki yol var: oynamaya veya uyanmaya devam etmek. Uyanma acıyor ama alternatif çok daha kötü. Soru şu ki, kaç tanesi gerçekten uyanmak istiyor? Ve işte kimsenin size söylemediği kısım geliyor. Çünkü sadece olgunlaşmamışlığa işaret etmek yeterli değil. Formlarını anlamak yeterli değil. Daha derin bir şey var. Tüm bunların arkasında kimsenin yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği bir şey var. Bazı kadınların neden kaçamayacakları veya kaçamayacakları zihinsel bir durumda sıkışıp kalmış göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Bu sadece bir eğitim, deneyimler ve hatta kültür meselesi değil. Daha arka, daha ilkel bir şey var: korku. Ama sadece herhangi bir korku değil, başarısızlık korkusu değil, yalnızlık korkusu değil. Bu, nesiller boyunca ruhta yerleşik bir korkudur. Korumayı kaybetme korkusu, onları güvende tutan rolün parçalanma korkusu. Çünkü burada rahatsız edici bir gerçek: kadın olgunlaşmamışlığı yüzyıllardır bir hayatta kalma stratejisi olmuştur. Tarihin çoğu için kadınların kendi kaderleri üzerinde hiçbir kontrolü yoktu. Bir baba, bir koca, bir klana bağlıydılar. Kırılganlık, boyun eğme ve karar verememe sadece kusur değildi, araçlardı. Çaresiz olarak görülmek korunmak anlamına geliyordu. Kız, prenses, büyücü rolünü oynamak sadece bilinçsiz bir seçim değildi. Evrimsel bir savunma mekanizmasıydı. Ama işte sorun: dünya değişti, toplum gelişti. Ancak zihinsel yazılım aynı kalıyor.
Geçmişte çalışan senaryo artık mantıklı olmasa da hala çalışıyor. İşte bu yüzden birçoğu duygusal çocuklukta sıkışıp kalıyor. Çünkü derinlerde büyümek korumadan vazgeçmek anlamına gelir. Bu, kimsenin sizi kurtarmaya gelmediğini itiraf etmek anlamına gelir. Bu, gücün sorumlulukla geldiğini ve sorumluluğun ağır olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Şimdi düşün, artık mantıklı olmasa da bu yüzden birçoğu duygusal çocuklukta sıkışıp kalıyor. Çünkü derinlerde büyümek korumadan vazgeçmek anlamına gelir. Bu, kimsenin sizi kurtarmaya gelmediğini itiraf etmek anlamına gelir. Bu, gücün sorumlulukla geldiğini ve sorumlulukla geldiğini ve sorumluluğun ağır olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Şimdi şunu düşünün, kadın olgunluğu bir hayatta kalma stratejisi ise çalışmayı bıraktığında ne olur? Şimdi tam olarak gördüğümüz şeydir. Bir kimlik krizi. Çünkü artık manipüle edemeyen, artık kırılganlık, paniklere sahip olmayan, başkalarına güvenemeyen kadın, artık ona bir prenses gibi davranmayan bir dünya tarafından ihanete uğramış hissediyor. İşte o zaman diğer mekanizmalar ortaya çıkıyor: mağduriyet, kızgınlık, mücadele olarak gizlenmiş öfke. Ve bu bir nesil veya bir kültüre özel değil, her yerde. Dünyayı başarısızlıklarından dolayı suçlayan kadınlar, çünkü onların sahipliğini almayı asla öğrenmediler. Olgunluğun ataerkil bir dayatma olduğuna inanan kadınlar, olgunlaşmamışlık sığında. Kendi otoritesi olmak yerine babalarının yerini almak için otorite figürleri arayan kadınlar. Ve hayır, bu onların hatası değil. Yüzyıllar süren şartlandırmanın sonucudur. Ama işte gerçek soru: bu döngüyü kırma cesaretine kim var? Çünkü onu kırmak, kendinizin bir parçasını öldürmek demektir. Bu, sizi özel hissettiren iç kızın, kurtarılmasını bekleyen prenses, suçluluk duymadan manipüle eden büyücüye izin vermek anlamına gelir. Başlamak maskeden, oyun olmadan, gerçeklikten önce çıplak durmak anlamına gelir. Ve bu korkunç. Çünkü dünyanın size hitap etmek için burada olmadığını fark etmekten daha kötü bir duygu yok. Bu yüzden seçin, miras aldığınız rolü oynamaya devam edebilirsiniz. Hayat size bir şey borçlu gibi davranıyormuş gibi davranmaya devam edebilirsiniz. Artık sizi korumayan bir kırılganlığa yapışmaya devam edebilir veya gerçekte kim olduğunuzla karşılaşabilirsiniz. Ancak olgunlaşmaya karar verirseniz hazırlıklı olun. Çünkü olgunluk bir ödül değildir. Bu bir yük. Kimsenin suçlanmayacağını, başka kimsenin size hiçbir şey borçlu olmadığını, her seçimin sizin ve sadece sizin olduğunu bilmenin yüküdür. Hazır olmayanları ezen bir ağırlık. Ve büyük soru şu: kaç kişi onu taşımaya hazır? Ve işte burada tüm bunların en karanlık kısmına giriyoruz. Çünkü olgunlaşmamışlık hakkında psikolojik veya sosyal bir fenomen olarak konuşmak yeterli değil. Bunun bir kimlik veya evrim meselesi olduğunu söylemek yeterli değildir.
Daha derin bir şey var. Tüm bunların arkasında en çok görmezden gelmeyi tercih eden bir şey var. Olgunluk sadece bir zihin hali değildir. Her karara, her ilişkiye, her kırık rüyaya sızan bir zehir. Boşa harcanan yaşamların sessiz nedeni, kayıp fırsatlar, asla kapanmayan döngüler. Ama kimsenin sormaya cesaret edemediği bir soru var: olgunluk yıkıcı olduğunda ne olur? Çünkü olgunlaşmamış olmak ve hayatta kalmak için başkalarına bağımlı olmak bir şeydir. Olgunlaşmamışlığı silah olarak kullanmak tamamen başka bir şey. Sabotaj olarak olgunlaşmamışlık hakkında konuşalım. Çünkü bu noktada birçok kadının olgunlaşmadığını zaten anlıyoruz. Çünkü bunu yapmak korumanın, kırılganlığın ayrıcalığı anlamına gelir. Ancak daha da tehlikeli bir grup var: olgunlaşmayanlar. Olgunlaşmamışlığın onlara güç verdiğini keşfettiler. Ve işte bu noktada manipülasyon devreye giriyor. Çünkü kadın olgunlaşmamışlığı her zaman zayıflık olarak ortaya çıkmıyor. Bazen kendini baştan çıkarma, drama olarak hesaplanan mağduriyet olarak gizler. İstediği şeyi almadığında ağlayan, birisi onunla çeliştiğinde, başkalarının kendisiyle yüzleşmekten kaçınmak için duygularıyla oynayan, uyumu atan kadın. En korkunç şey işe yaramasıdır. Çünkü kırılgan kadını korumak, hatalarını affetmek, olgunlaşmamışlığını basit bir şekilde haklı çıkarmak için programlanmış bir toplumda yaşıyoruz. Kadınlar böyle. İşte en tehlikeli kısım olur: olgunluk cezalandırılmadığında güçlendirilir. Bir kadın keşfettiğinde istediği şeyi çaba olmadan, büyüme olmadan, sorumluluk olmadan alabilir. Neden değilsin? Başkalarını suçlu hissettirmek daha kolaydır. Kurban kartını oynamak daha kolay. Bir öfke nöbeti atmak bir hatayı kabul etmekten daha kolaydır. Bu arada ilişkiler parçalanıyor çünkü kimse büyümeyi reddeden bir kişiyle sağlam bir şey inşa edemez. Romantik ilişkiler yıpranıyor çünkü kimse sonsuza dek çocuk gibi davranan bir kadını sevemez. Arkadaşlıklar toksik hale gelir çünkü kimse eylemlerinden asla sorumluluk almayan birine güvenemez. İşler kaybolur çünkü profesyonellik ve olgunluk el ele gider ve olgunluk sadece hayal kırıklığına yol açar. Ama en kötü yanı bu değil. En kötü yanı olgunlaşmamışlık kızgınlığa dönüştüğünde olan şeydir. Dünyanın onu ödüllendirmeyi bıraktığı bir nokta geliyor. Erkeklerin yorulduğu, arkadaşların uzaklaştığı ve fırsatların ortadan kalktığı bir nokta geliyor. Hayatın borcu topladığı bir nokta geliyor ve o zaman acı ortaya çıkıyor. Çünkü olgunluk sonsuza dek kendini sürdüremez. Son kullanma tarihine sahip bir oyun ve o gün geldiğinde birçoğu ne yapacağını bilmiyor. İşte daha da karanlıklaşıyor. Çünkü sorunun bir kısmına sahip olmak yerine birçoğu başka bir yol seçiyor: nefret, intikam, artık onlara istediklerini vermeyen bir dünyaya karşı psikolojik savaşın yolu. Bu sadece onları kontrol edemedikleri için erkekleri hor gören kadınların doğduğu yerdir.
Diğer kadınlara saldıranlar çünkü onlara asla ne olmayacaklarını hatırlatıyorlar. Sürekli bir öfke durumunda yaşayan, suçlanacak birini arayanlar. Ama gerçek şu ki suçlanacak başka kimse yok. Çünkü sorun asla dünya değildi. Sorun zaten kadın olma zamanı geldiğinde çocuk olmayı seçmek. Ve işte son soru geliyor: kaçının hepsini kabul etme cesaretine sahip olacak?